Merhaba arkadaşlar, size Covid olduğum bir dönemden kesit sunmak istedim. Benim için çok zor bir dönemdi. Sağ olsun İrem bana çok destek verdi. Ihlamurları falan gönderdi bana. Tabi burada henüz olduğumdan habersizim. Ama yine de maske taktım çünkü ne olur ne olmaz diye sabah testi yaptım. Akşam açıklanmasını bekliyordum ve sonuç tabii ki de pozitif. <laughs> İzolasyon odasına geçtik. İdare bizleri bir arada topladı. Burada diğer arkadaşlarım var. Daha sonra işte orada iyileşmeyi bekledik. Sonra test yaptık. Negatif çıkınca da arkadaşımızla tekrardan dışarı gezmeye gittik. Sonuç olarak negatif. Ama asla maskelerimizi çıkarmıyorduk o dönem. Korkmuştum ben bayağı. Sonra memlekete gittim. Memlekette işte AVM'de gezerken yine Esma ile şakalaşıyoruz, videolar çekiyoruz. Ben genelde anı olsun diye çekiyordum ama sizinle de paylaşmak istiyorum açıkçası böyle. <laughs> Esma tam bir metalcidir. Yani ben rock seviyorum. Zaten rockçıyımdır ama Esma direkt metal yani. 12 biraz daha ağır vasıta. Evet, burada arkadaşımın kedilerini görüyorsunuz. Çok tatlılar. Anne oğul değiller. Baba oğullar. Çok güzeller. Böyle. Çok tatlı değiller mi ya? Ben bayağı seviyorum. Siz de izleyin istedim. Yani kedileri seviyoruz sonuç olarak diye düşünüyorum. Yurtta zaten çok kedi göreceksiniz. Yurtta değil, Tokat'ta zaten hani yurda giderken o yolda köpekleri, kedileri çok göreceksiniz. Görünce anlarsınız zaten. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.